9 bin kovan arı öldü. 15 bin kovan arı da tehdit altında. Arıların ölüm nedenleri henüz bilinmiyor. Yetkililer araştırıyor. Arıcılar ise zirai ilaçlama, arazi mafyası ve doğanın etkileri gibi nedenlerden şüpheleniyor. Aydın'ın Kuşadası ilçesindeki arıcılar umutlarını bu yıl bal üretimine bağlamıştı. Ancak hiç hesaplamadıkları bir şeyle karşılaştılar. Arı ölümleri.
Zararımız çok büyük. Bahar balı alamadık. Yayla boş geçti. Buraya güvendik. Arılarımız güzel, her şey güzeldi. Bu sefer de bu kaza geldi başımıza.
Bir hafta içerisinde 9 bin kovan arı öldü, 15 bin kovan arı da risk altında.
Bizim tüm şeyimiz şu andaki artık beklentimiz arılardı. Bu beklenti de gittikten sonra artık yapacağımız başka bir şey yok.
Zaten bu zamana kadar beklediğimiz arıcı olarak 3 ayımızı verdik. Bütün emeklerimiz şu anda boşuna gitti.
Arıların ölüm nedenleri henüz bilinmiyor. Bölgede inceleme yapan Tarım Müdürlüğü yetkilileri olayı araştırıyor. Arıcılarsa her türlü olasılıktan şüpheleniyor.
Buradaki arıcı arkadaşların bir kısmı arılarını kaçırdı, bir kısmı arıları kökten söndüğü için burayı terk ettiler. Her türlü ihtimal üzerine duruyoruz. Bu bir sabotaj olabilir, bir zirai ilaçlama olabilir, arazi mafyasının işi olabilir, doğadan kaynaklanan bir şey olabilir. Ama maalesef şu anda menşei belli olmadığı için, tahlil sonuçları daha henüz gelmediği için bir şey konuşamıyoruz. Her türlü ihtimal üzerine duruyoruz.
Arıcılar zararlarının karşılanması için yardım bekliyor. Kuşadası'nda yaşanan bu arı ölümlerini Aydın Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Kadir Kılıç'la konuşacağız. Sayın Kılıç, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Haberimizde de izlemiş olmalısınız. Bir hafta içerisinde 9 bin kovan arı öldü, 15 bin kovan arı da tehlikede dedik. Size göre arıların ölüm nedeni nedir?
Efendim ben şu anda kendim arazideyim. Yerine arıları geziyorum. Maalesef arılar ölmeye devam ediyor. Ancak halk içerisinde görmüş olduğumuz yoğunluğu yok. Burada iki tane ihtimal var. Ya kovanlardaki arılar artık o araziye ulaşamıyor, kovanlar sönmeye başladı ya da bu menşei neyse kaynak tükenmeye ya da etkisini kaybetmeye başladı. Henüz daha bunun net tespiti yapılamadı. Olay muhtemelen pazartesi gün başlıyor. Salı gün ilk ürünler gözükmeye başlıyor. Çarşamba gün doruk noktasına ulaşıyor. Bize çarşamba gün ihbar geldi. Bildiğimize ihbar geldi. Tarım İl Müdürlüğü, Aydın İl Müdürlüğü, Söke İlçe Müdürlüğü, Kuşadası Tarım İlçe Müdürlüğü, Adnan Menderes Üniversitesi Çine Meslek Yüksekokulu, Veteriner İzmir Veteriner Araştırma Enstitüsü, Bu kurumlarla birlikte arazide yoğun çalışmalar yaptık, numuneler topladık. Ama menşeini henüz daha tespit edemedik. Aslında bu lokalde kaldığı için mutluyuz çünkü bu sene çam balının veriminin de yüksek olduğu bir seneydi. Diğer yörelerde herhangi bir sıkıntımız şu an için yok. Diğer çam yörelerinde sıkıntımız yok. Ama buradaki üreticiler perişan oldu. Tehlike henüz daha geçmiş değil. Yani kaynak henüz tükenmiş değil. Maalesef adını da henüz koyabilmiş değiliz. Çalışmalarımız devam ediyor. Ama tabii ki bizi aşıyor birçok çalışma. Laboratuvar sonuçları ve kamunun desteğine ihtiyacımız var şu anda. Bu yöredeki arkadaşlarımız çaresizlik içerisinde. Maddi boyutu şu ana kadar 1 milyon lira civarında arı ve bal kaybı açısından. Türkiye'nin genel sorunu olmakla birlikte arılar dünyanın dengesi. Zirai ilaçlama çok bilinçsiz yapılıyor. Aydın Ovası'nda da, Sök Ovası'nda da bu tür sorunlar var ama burası şiddetle, yani kolonilerin sönme noktasında olan bir yer olduğu için çok önemli. Şu anda elimiz kolumuz bağlı, her türlü olasılıklar üzerinde duruyoruz. Ben kendim ikinci başkanımla birlikte.
Peki hangi tür olasılıkta... Evet. Peki, hangi tür olasılık üzerine daha çok duruluyor peki?
Evet efendim. İkinci başkanım. Pardon, anlayamadım.
Hangi tür olasılık üzerine daha fazla duruluyor? Yani ilaçlama mı, arazi mafyası mı veya doğanın etkileri, bunların üzerinde hangisinin üzerinde daha çok duruyorsunuz sebep olarak?
Yani şu anda menşei belli olmadığı için her ihtimal üzerine duruyorum. Çünkü uzunca süren bir süreç bu. Sıradan bir zirai ilaçlama olmuş olsaydı pazartesi, salı, bugün pazar, etkisinin bu denli olmaması lazımdı. 6-7 kilometrelik yarıçaplı bir alan, büyükçe bir alan bu. Arıların uçuş noktasının kesiştiği bir yerlerde bir şey var. Bu bir kimyasal olabilir, arazi mafyası olabilir, çok bilinçsiz bir zirai ilaçlama olabilir. Şu anda biz sadece tahminlerde bulunuyoruz, fikir yürütebiliyoruz. Ama ölen arılardan, baldan, peteklerden numuneler alındı. Veteriner Fakültesi Enstitüsü'nün laboratuvar sonuçları son derece önemli. Umarım pazartesi günü yazdan itibaren bu sonuçlar da gelmeye başlar. Yani şu anda yapabileceğimiz bir şey yok. Arıcı arkadaşlarımız bir kısmı yöreden kovanlarını tercih ediyor. Ama artık bu sene bu zehirlenmiş olan kovanlarda umut yok. Yani birçoğu söndü.
Peki biz de bir an önce tehlikenin geçmiş olmasını dileyerek yayınımıza katıldığınız için teşekkür